Merhaba gençler, kazanım kavrama testlerine devam ediyoruz. 28. testteyiz. Üriner sistemle alakalı ikinci testimizi çözeceğiz. Hemen başlıyorum. Böbreklerde süzülme sonucu oluşan süzüntünün içindeki vücut için faydalı maddeler önce difüzyon, sonra ozmozla ve sonra da aktif taşımayla geri alınır. Buradaki hikaye gençler şu aktif taşımadır. Çünkü aktif taşıma yaparken ATP harcanır. Burayı unutma. Diyor ki bize geri emilim yapılması için nefron kanalları hücrelerinde aşağıdaki organellerden hangisinin fazla sayıda olmalıdır? ATP yakaladın mı buradan? Yakaladın o zaman. Yapıştıracaksın mitokondriyi, diyeceksin ki ATP kullanıyorsan mecburen mitokondri sayını çok çok artırmalısın demen lazım burada. Devam. Sağlıklı bir insanın böbrekleri aşağıdaki olaylardan hangisini gerçekleştiremez? Bakalım. Vücudun su ve tuz dengesini korur mu? Korur. Fazla suyun varsa hop idrarla atarsın. Fazla tuzun varsa hop idrarla gönderirsin. Hayır benim fazla suyum yok, az suyum var. O zaman idrardan geri emersin. Tuz için gene aynı şekilde geri emersin. Demek ki bunu yapabilirsin. Kan pH değerinin sabit kalmasında görevli midir? Evet. Kanın içerisindeki asitli maddeleri fazlaysa hemen atarsın dışarı, değilse tutarsın. Antijenlere karşı nefronlarda antikor üretir. Böyle bir durum söz konusu değil gençler. Nefronlar yani böbreklerin içerisindeki süzülme birimlerinde böyle bir antikor üretimi falan söz konusu değil. Kan hücresi de üretmez. Böbrekler hiçbir şekilde gençler alyuvar, akyuvar, antikor üretimine katılmazlar. Azotlu metabolik artıkları kandan uzaklaştırırlar. Nedir bunlar? Amonyaktır ya da üredir değil mi? Bunları dış ortama doğru şutlarlar, gönderirler. Bizde de çok az bir miktarda ürik asit de var. Bunu da yine aynı şekilde böbrekler uzaklaştırır diyoruz. Eritropoietin hormonu üreterek kemik iliğindeki alvar yapımını tetikler. Gençler eritropoietenin %90'ı böbreklerden üretilir. %10'u ise direkt olarak karaciğerden üretiliyor. Bunu da ekstra olarak verelim dedik. Doğrudur. Bundan dolayı işte şunu soruyorlar. Kan üreten organmış gibi bir tuzak kurmaya çalışıyor sana. Hayır, kan üretmiyor. Kan üretmesini tetikleyecek olan hormonu üretiyor. Kan üretimi kemik iliğinde gerçekleşiyor diyoruz. Devam. Ne dedik, onun cevabına işaretledik mi? Evet, işaretlemişiz. Tamam. Azot atomları işaretlenmiş amino asitlerle beslenen sağlıklı bir insanın sıvılarının hangilerinde işaretli azot atomunu taşıyan moleküllere rastlanabilir? Şimdi elimizde bir amino asit mi var? Evet. Bu amino asiti biz solunumda yaktığımız zaman neye çevireceğiz? NH3'e çevireceğiz. Sonra bunu karaciğere göndereceğiz ve üreye dönüştüreceğiz. Diyor ki bize arkadaş, Terin, idrarın ya da kanın içerisinde amonyak ya da üreden biri var mı? Hangisi vardır bunların içerisinde diyor. Terde de bulunur, idrarda da bulunur, kanda da azotlu boşaltım organı yapısı, azotlu boşaltım maddesi molekülü diyelim. Buradan üçünde de bulunur gençler. Ter dediğimiz seyretilmiş içinde bolca su bulunan idrar gibi düşünebilirsiniz. İçerik hemen hemen aynı. Kan dediğinizin içinde zaten amonyak, üre falan bolca var ki bunları dışarıya atmaya çalışıyoruz. Bunun için üriner sistemimiz mevcuttur diyoruz. O zaman 3 evet de 3 numarayı uğurlarım. Geçelim. Böbreklerde idrarın oluşumu ve vücuttan atılması sürecinde demiş. Bu yapılar var. Bunları hangi sırayla yapıyoruz? Bir zahmet yapar mısın diyor. Hemen bir nefron çizelim gençler. Nefron lazım bize. Şöyle bir glomerulus kılcalı. Karşısına gençler şu şekilde şöyle bir bowman kapsülü çizelim. Sonra proksimal tüp. Devamında şöyle aşağıya doğru hop bir henle. Henleyi tamamlayalım şu şekilde. Henle kulpunun inen kolu suya geçirgen, çıkan kolu geçirgen değil. Sonra şöyle bir distal tüp gençler. Sonra devamında da idrar toplama kanalları şeklinde şöyle nefronumuzu tamamlıyoruz. Glomerulus kılcalları, bowman kapsülü, proksimal tüp, henle kulpu, inen kol, çıkan kol. İnen kolda demiştim aquaporinler var. Bu yüzden de suyun geri emilimi yapılır. Çıkan kolda ise aquaporin yok. Bu yüzden de çıkan koldan sodyum ve klor geri emilim var. Distal tüpten geri emilim var ama bolca salgılama var. Ve idrar toplama kanallarıyla bu iş bitiyor. Sıralamayı bize soruyor. 1 numara buradan aynen şekilde glomerulus kılcalı devamı. Bowman kapsülü devam. Henle kulpu 3 numara. İdrar toplama kanalları ve en altında bunun da devamında idrar kesesi olacak. O zaman 2, 1, 3, 4 olacak. 2, 1, 3, 4 beni B seçeneğinde bekliyormuş. Devam. Böbrek nefronlarında olaylarından hangilerinin gerçekleşmesi sırasında enerji yani ATP harcanır? Süzülmede gençler kesinlikle ve kesinlikle ATP yok. ATP harcanmaz. Çünkü süzülme dediğimiz durum sadece yüksek basınçtan kaynaklanıyor. Yüksek basınçtan dolayı şuursuzca glomerulus kılcallarından bowman kapsülüne yararlı, zararlı bütün maddeler yeter ki zardan geçebilsinler, hemen gönderiliyor. Bunun için bir enerji harcama yok. Geri emilim olayında enerji var mı? Evet, ATP var. Nasıl var hocam? Önce difüzyon, burada ATP yok. Devamında aktif taşıma yapılıyor. Aktif taşıma için mecburen ATP harcıyoruz. Salgılama olayı baştan sona kadar zaten ATP'nin kullanıldığı bir durum. Adamı zorla zaten distal tüpten özellikle atıyorsun dışarı, salgılama dediğimiz Durum budur. Mesela ilaç artık maddeleri, alkolün fazla işte artık maddeleri ya da vücudunda istemediğin o an dolaşıma katmak istemeyip oradan hemen nefrondan dışarıya göndereyim dediğin maddeleri salgılamayla atıyoruz gençler. O zaman 2 ve 3 numarada ATP enerji harcanır. 1 numara süzülmede kesinlikle ATP harcanmaz diyoruz. Böbreklerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bakalım. Sağlıklı insanların nefron kanallarında üre emilimi gerçekleşmez. Yanlış. Dakika bir yanlış bir. Neden hocam? Ürenin %50'si geri emilir. Geri emilir. Hocam yanlış mı biliyoruz? Üre bize zararlı değil mi? Zararlı dostlar. Ancak niye tutuyoruz? Çünkü kanın ozmotik basıncını dengelemesi için. Eğer ürenin tamamını atarsanız kanda bir ozmotik basınç dengesinde sıkıntı meydana gelir. Bu yüzden dolayı da gençler üreyin %50'sini geri alıyoruz. Salgılama olayı ile kan pH değeri düzenlenir. Az önce konuşmuştuk, düzenlenir. Penisilin bak ilaçların işte bazı antibiyotiklerin etken maddeleri salgılamayla nefron kanallarına verilir. Aynen öyle atalım. Henle kulpunun çıkış kolunda su geri emilimi yapılmaz. Az önce söylemiştim. İniş kolunda su geri emiliyordu. Çıkan kolunda su emilmiyor. Sodyum, klor geri emiliyor. Henle kulpunun uzunluğu kara yaşamına adapte olmuş hayvanlarda su kaybını azaltan bir adaptasyondur. Aynen şöyle gençler. Mesela normal bir Henle kulpunun uzunluğu şu kadar olsun. Ancak yan tarafına da çölde yaşayan hayvanların Henle kulpunun uzunluğunu koyalım. Ne kadar uzunsa o kadar fazla buradan suyun geri emilimi yapılıyor. O yüzden de Henle kulpu uzun, hemen diyorsun ki bu adam kara hayatına yani susuzluğa daha uzun süre dayanabiliyor diyoruz. Bu da doğru bir ifadedir. Geçelim. Geldik 7 numaraya, bakalım ne diyormuş bize. Aşağıdaki durumların hangisi idrar yoğunluğunun azalmasına neden olur? Şöyle gençler bir idrar yazalım. İdrarı şöylece bir yazalım. Şimdi bize diyor ki adam, idrar yoğunluğunun azalması ne demek? İdrara bolca su vermek demek değil mi? Bolca su verirseniz idrarın ne olur? Yoğunluğu azalır. O zaman bir numaraya bakalım. Kan basıncının düşmesi. Ben kan basıncını düşüreyim. Kan basıncı düştüğü zaman glomerulus'tan bowman kapsülüne geçen madde miktarı ne olur? Azalır. Azalırsa içindeki su miktarı da doğal olarak azalacak. Yani idrarıma geçen su miktarı düşmüş olacak. O zaman benim aradığım durum bu değil. Kan basıncının düşmesi idrar yoğunluğunu artırır. İdrarın içerisindeki su miktarını azaltır. ADH'ın fazla salgılanması süper. ADH ne işe yarıyorsun? ADH diyor ki ben idrarın içerisindeki suyu çeker alırım kardeşim. Bu kadar su dışarıya doğru gitsin istemem. ADH idrarın içindeki suyu alıyorsa idrar yoğunluğu ne olur? Artacaktır tabii ki.
Kan damarlarının daralması, işte benim aradığım cevap bu. Gel bakalım buraya. Kan damarı daralırsa kan basıncı yükselir. Kan basıncı yükselirse o zaman glomerulus'tan bowman kapsülüne daha fazla madde geçer. Daha fazla madde demek benim için daha fazla su. Çünkü kanın büyük bir kısmı su. Doğal olarak idrarın içerisindeki su miktarı yükselmiş olur diyeceğim ben burada. O zaman aradığım cevap gençler ne? Kan damarının daralması, yani kan basıncımın da bu şekilde yükselmesi, yükseldiği için de idrara daha fazla su miktarı geçer ve benim yoğunluğum, idrar yoğunluğum azalmış olur diyor. Adrenalin miktarının azalması. Aynı mantık bak, ters mantık yani. Adrenalin miktarını azaltırsan kan basıncın düşer. Düşerse doğal olarak idrar yoğunluğun artar. Kanın yoğunluğunun artması. Kan yoğunluğunu artırırsan haliyle bir bakıma idrara geçen nedir? Kandır değil mi? Yani kan hücrelerini çıkardığın zaman plazmanın kan proteinlerini de çıkartalım. Geçen kısım budur. Sen yoğunluğunu artırırsan, yani kanın su miktarını azaltırsan ne olacak? Doğal olarak idrar yoğunluğunda artmış olacak diyoruz. Gençler 7 numaralı soru güzel bir soru, tehlikeli bir soru. Yani birçok şeyi bilmeniz lazım. Endokrin ADH'ı bilmem lazım. Kan basıncıyla ilgili olarak idrara hakim olman lazım bunda. Adrenalin, kanın yoğunluğu, bunlara hakim olmak lazım. Yoksa sorunun içerisinde hemen kayabilirsiniz. Yani 7 numaralı soruyu sevdim. Bunu hemen ben Instagram'a bir koyayım. Buna bir cevaplarınızı da oradan bekleyelim gençler. Hadi bakalım devam. İnsan üriner sistemine ait bazı yapılar numaralandırılmış, verilmiş burada, süper. Diyor ki bize adam, numaralı yapıların hangisinde bulunan sıvıların kimyasal benzerliği daha fazladır? Şimdi bak buraya, 5 numara ne burası? Mesane değil mi? Yani artık içinde idrar var. 4 numara en yakın olan burada kim var? Burada değil mi? İdrar toplama kanallarıyla birlikte devam etmiş adam buradan gelecek. Direkt olarak mesanenin içerisinde. Yani 4 ile 5 arasında çok çok bir fark yok. İkisi de idrar. O zaman 4 ile 5'i yapıştır ve geç. Bu kadar basit. Sağlıklı bir insanın böbrek nefronlarında aşağıdaki maddelerden hangisinin geri emilimi olmaz? Bakalım. Ürenin geri emilimi olur. Neydi konuşmuştuk? %50'si geri emilir. Tuzların geri emilimi olur mu? Tabii ki olur. Suyun geri emilimi olur mu? %99. Glikozun geri emilimi %100'ü geri emilir, alınır artık. Sağlıklı bir insanın idrarında glikoz olmaması lazım. Ancak albüminin geri emilimi var mı? Hayır, böyle bir durum söz konusu değil gençler. Çünkü idrarın içerisinde albümin olmaması lazım. Büyük protein, kandaki proteinlerden, plazma proteinlerinden bunun idrarın içerisinde işi yok zaten. Doğal olarak bunun geri emilimi olmaz.
Bu da güzel bir soru gençler. Burada da mantığını koymamız lazım. Sağlıklı bir insanın hipofiz bezinden salgılanan adh miktarı arttı. adh miktarı arttıysa yine buraya yapıştır bir idrar. Şimdi bu idrarın içerisine adh arttıysa ne yapıyoruz? Suyu geri alıyoruz. Nereye alıyoruz? Kana alıyoruz. O zaman idrardaki su miktarı azalacak. Kandaki su miktarımız ne olacak? Artacak. Yürü bakalım şimdi. İdrar yoğunluğumuz artar diyor. Bakalım öyle mi? İdrarın içindeki suyu aldığım için idrar yoğunluğum artar mı? Pek tabii ki arttı. Kanın yoğunluğu düşer diyor. Evet, kana su veriyorum. Kana su verdiğim için kanın yoğunluğu ne olacak? Azalacak. Çok güzel gidiyoruz. Suyun geri emilimi diyor. Suyun geri emilimi azalır olur mu? Bak, suyun geri emilimini artırıyorum ben. adh miktarı arttıkça suyun geri emilimini de artırıyorum. Suyun geri emilimi demek idrarın içerisindeki suyu al, kana ver demek. O zaman bu ters olmuş. 1 ve 2 numara aradığım tatlış cevap. Haydi bakalım. 11 numara. Nefronlardaki süzülme hızı faktörlerden hangilerinin artmasıyla artar? Diyor ki bunu artır, bunu da artır, bunu da artır. Bunlardan hangileri diyor bize süzülme hızını artıracak? Şuraya da süzülme yazalım. Süzülme hızı dediğimiz neydi? Glomerulus'tan hop bowman kapsülüne, şu karşı tarafa bowman kapsülüne madde geçmesi durumudur. Buradaki unsur nedir? Kan basıncıdır. Kan basıncı yükselirse süzülme de artar. Olay budur. Adrenalini artırdın, kan basıncı arttı, süzülme de arttı. Süper. Çevre sıcaklığını artırdın, olmadı. Çevre sıcaklığını yükselttiğiniz zaman kişinin hem terlemesi artar, doğal olarak kandan, deriden daha fazla derecede buharlaşarak su çıkar. Yani kan basıncı düşer. Hem de gençler çevre sıcaklığı yükseldiği için tiroksin miktarı düşer. Tiroksin düştüğü için metabolizmada bir yavaşlama olur. Süzülme düşer. Kan basıncını artırdığında az önce konuşmuştuk zaten. Asıl unsur bu. Direkt olarak olay burada. Kan basıncını artırırsan direkt süzülme yükselir. O zaman 1 ve 3 numara aradığım cevap. Evet. Devam. 12 numara son numaraya gelmişiz. Sağlıklı bir insanın kanında aşağıdaki maddelerden hangisinin azalması kanın böbreklerden geçtiğini ispatlar bize kardeşim. Bir madde var. Bu arkadaş kanda miktarı düşüyor diyor. Ha, o zaman diyor ben böbrekte olduğumu nasıl anlarım? Bir bakalım şimdi. Oksijen azaldığında karaciğerden de geçiyor olabilirsin. Doğru mudur? Akciğer haricindeki her organ olabilir. O zaman böbrek olmaz. Glikoz, her organ glikoz kullanmıyor mu? Kullanıyor değil mi? Yani o her glikoz yediği için böbrekten geçtiğinin ispatı mı? Değil.
Karbondioksit miktarım düşüyor. O zaman sen net akciğerden geçiyorsun zaten değil mi? Karbondioksiti alacak, direkt olarak dışarıya verecek. Yani karbondioksit azalıyorsa net olarak akciğerdesin. Vitaminin glikozdan hiçbir farkı yok. Yine aynı şekilde herhangi bir doku olabilir. Ancak ve ancak üre miktarın düşüyor ise gençler demek ki sen böbrekten geçiyorsun. Üreyi idrarla dışarıya doğru gönderiyorsun. Üre miktarı artıyorsa karaciğerden geçiyorsun demek ki. Çünkü karaciğerde NH3'ten ne yapıyorduk? Üre üretiyorduk. Demek ki sen karaciğerden geçiyorsun. Karaciğer üre miktarım artıyor. Üre miktarım yükseliyor. O zaman karaciğerden geçiyorum. Ama üre miktarım düşüyor ise diyeceğiz ki gençler biz böbrekten geçiyoruz. O sırada böbreği ziyaret etmişiz. İçimizdeki ürenin %50'sini alıp idrarla dışarıya gönderdiler diyeceğiz. Evet. Cevabımız üre olacak. Gençler bu testi sevdim. İçinde hem zor sorular var hem de böyle dikkat etmeniz lazım. Yani bunları öğrenmeniz lazım. Boşuna yazılmış sorular değil bu test. Her test için böyle demiyorum, dikkat ediyorsunuz. Bunları çözdüğünüz zaman üriner sisteme hakim olursunuz. Hem süzülmeye, geri emilme, salgılamaya, hem endokrin bağlantılarını, hem nefronun yapılarını, değil mi? Yani glomerulus, bowman kapsülü falan, bunları bilmeniz lazım. Belki diğer testlerde bir glomerulusla alakalı kendine ait bir özellikleri vardır onun. Kan basıncı yüksek, iki atar damar arasında bulunması gibi filan. Bu tarz işler ile alakalı sorular olabilir. Oraya daha bakmadık. Ama bu testi genel anlamda beğendim. Böyle göz kapalı yapıştırdıysanız 12'de 12, o zaman üriner sistem tamamdır yani sizin için. Hadi bakalım, görüşürüz. Seviyorum sizi.